Karon ölmüş.
Hı? Para bir daha alamadım baksan ya.
Vah vah vah. Ya Velid, keşke sen de Karon'la kalaydın. Heh? Öte tarafta borcunu öderdi belki sana.
Ya ne diyorsun? Ne yapacağız şimdi? Burada mı kalacağız? Plan ne? Planımız ne?
Bak senin tek derdin para. Ve ben seni daha çok para kazanacağım biriyle tanıştıracağım.
Öyle mi? Eyvah.
Ama önce Ankara'dakilere bir sürpriz yapmak lazım. Şöyle biraz ses getirelim ha, ne dersin?
Demek daha çok para diyorsun ha? Peşini alırım. Tamam.
Biz bu herifi niye takip ediyoruz Lazar? Kim bu?
Bu adam çok canımızı yaktı Velid. Onlara çalışıyor. Diğerlerine ulaşamıyoruz. Biz de bunun cezasını keseriz. Mesajı alan alır.
Ayva.
Bir şey olmaz, böyle de güzel burası. Biraz fazla
Vay, afiyet olsun. Kurban olayım.
Aile saadeti demek ha? Güzel. Pek güzel.
Astsubay Çavuş Başak Gümüş komutanım. Törende olduğunuzu biliyorum ama acil bir durum var.
Ne diyorsun sen kızım?
Murat Mehmetov, Kazakistan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.